Senin sinirlendiğin, kırıldığın, öfkelendiğin, uzaklaştığın bir senaryo çizdin gibi hissettim ben. Biz biraz Behzat Ç. nesli de olduğumuz için Ercüment Çözer'den falan. O ne yapacağını bilemiyor. Bütün stresi, kortizolü kullanarak o fişi prize taktı. Narsist nedir? Nasıl olur? <laughs>
Merhaba Pınar'cığım.
Merhabalar Doğukan.
Bugün bu videoda bir değişikliğimiz var.
Evet, Evşenimiz yok.
Evet, duyulduğu üzere Evşen yok. Onun yerine ben ikame ediyorum.
O zaman buyursunlar, seni dinliyorum. Bugün bana hangi soruyu hazırladın?
Aslında bir şeyler soracağım için biraz heyecanlandım ve ne sorsam diye düşünürken çok uzağa gitmemem gerektiğini fark ettim. Kendi içime döndüm.
Hı hı.
Bununla beraber de benim yaşadığım bazı duygular var. Şu anda mesela işte hayatımda da bu belli oluyor. Ben insanlardan çok fazla rahatsız oluyorum.
Hı hı.
Onlarla aynı ortamda yaşamaktan, bir arada bulunmaktan, toplu taşıma kullanmaktan çok fazla rahatsız oluyorum. Bu da beni şu noktada rahatsız ediyor. Herkes bana çok saygısızmış gibi geliyor.
Hı hı.
Yani işte otobüste bir insanın yaptığı bir hareket, bir insanın sokağa tükürmesi, bir sokak hayvanına böyle ters bir hareket yapması, illa fiziksel olmak zorunda bile değil bu hareket. Yani böyle yüzünde nefretle hoş dese bile hayvan sevmeyen insan bana her şeyi yapabilir gibi düşünüp oradan uzaklaşmak istiyorum ve şu anda işte evim böyle şehrin en <laughs> uç dağın tepesinde falan bir noktada.
Hı hı. Dağın tepesinde.
Hatta hep hayalim bir dağ evinde yaşamak.
Hı hı.
Soru da şu. Acaba ben insanlardan nefret ederken, onlardan uzaklaşırken onlar beni uzaklaştırdığı için mi problemliler yoksa ben onlardan uzaklaştığım için mi problemliyim? Bunu düşünüyorum.
Hı hı. Ya bu problem mi değil mi? Buna dair bir fikrim yok. Senin nasıl tanımladığına bağlı öncelikle. Ama şimdi senin anlattığın şeye bakınca hep bir başkalarının birbirine saygılı olması gereken, hürmetli olması gereken, düzgün davranması gereken bir dünyayı bozdukları için senin sinirlendiğin, kırıldığın, öfkelendiğin, uzaklaştığın bir senaryo çizdin gibi hissettim ben.
Evet.
Şimdi burada ne oluyor olabilir senin içinde ya da bazen böyle hisseden insanlarda ne oluyor? Çünkü benim de evim dağın tepesinde. <laughs> Ya ne oluyor da biz dağlara kaçıyoruz diye. Buraya birazcık kişilik yapılarımızdan bakmakta fayda var. Hepimiz belli bir kültürün içerisinde, belli bir işte ailenin içerisinde yetişiyoruz dedim ya. Birkaç yerden bakacak olursak birincisi şu olur benim baktığım yerde. Bazen böyle çocuk olduğumuz zamanlarda empatik olarak filtresiz dünyaya geliriz. Bir diğerinin duygusu bizim duygularımızı direkt etkilediği bir yerde olur. Böyle ananın azıcık gözleri kaşları şaşacak gibi anne falan diye böyle kalırsın onun peşinde, onu mutlu etmek için falan çabalar durursun.
Evet.
Bu çok gafil avlamaktır. Çünkü çocuğun annesinden başka kimi vardır? Onu iyi edecek ki anne kendine baksın, kendiyle ilgilensin ister. Ama iş öyle olunca annenin bütün duyguları da bu çocuğun bütün duyguları olur ve o insan büyüdükçe de eğer o duygusal filtreyi geliştirir, ya bu annemin duyguları, kendi sorunlarını kendi çözsün kardeşim bana ne deme becerisini geliştirmedikçe bütün dünyaya annesiymiş muamelesi yapar. Ben azıcık hüzünlenecek gibi olurum, hemen Pınar'ın duygularını toparlamanın derdine düşersin. İki kişi biz kavga ederiz Evşen'le burada, sen hemen aman düzeltsem falan dersin.
Ya sen hem kendini taşırsın kendi ruhunun içinde, kendi duygusal yükünü taşırsın, hem bizleri taşımaya başlarsın. Empatik olarak böyle bir filtre geliştirmediğin yerde herkes senin sırtına binmeye başlar. Ve o sırt o kadar dayanamaz hale gelir ki o yüklere, yeter ya der. İnsan olduğu yerde benden geriye bir şey kalmıyor. Benim onlardan uzaklaşmam lazım. Çünkü azıcık aşım arsız başıma dönmeye başlar.
Evet, doğru.
O empatik filtrenin olmadığı yer herkesin duygusunu farkında olmadan senin taşıdığın yere döner. Ayrıştıramazsın onlardan kendini.
Hı hı.
Öyle olunca da bu insanlar sana yük olarak geri döner. İkinci taraftan bakalım mı? Burası biraz saygı dediğin için işleri karıştıracak.
<chuckles> Evet. Evet.
Biz biraz Behzat Ç. Nesli de olduğumuz için Ercüment Çözer'den falan onun da takıntısı saygıydı.
<chuckles> Aynen öyle. Ya araya gireyim. Saygı dizisini mesela ben böyle hayal ettiğim karakteri izledim. Yani <chuckles> gerçekten öyle bir işte spoiler veriyorum şu an izleyicilerin haberi olsun. Bir rehabilitasyon merkezi kurmak, insanları orada tedavi etmeyi çok isterdim yani o sistemle.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Herkes yerini bilsin ve sınırını bilsin. Şimdi bu söyleyeceklerim bir tık incitebilir seni, tamam mı?
Aynen öyle.
Ya saygıyı kim ister? Saygıyı hak eden ister. Saygıyı hak ettiğini kim düşünür? Herkes saygıyı hak eder ama başkalarının hadsizliklerine, hürmetsizliklerine tahammül edemeyen, işte Ercüment şeyince zorla bile olsun o saygıyı hak eden narsistik yapı ister. Şimdi bilmiyoruz seninkine. <laughs> 10 yıllık dostumsun ama şimdi o saygı nasıl bir saygı ya da saygısızlık? Şimdi narsistik yapıyı anlatmayacağız. Onunla bir işimiz yok ama bazı insanlar her şey mükemmel gittiğinde hiçbir sorunu çözmek zorunda kalmazlar. Hiçbir şeye tahammül etmek zorunda kalmazlar. Bir de biraz önce anlattığım hikayedeki gibi ayrışamamış bireylerse karşının duygusunu tamamen alırlar ve dayanamazlar ona. Ya dayanamadığı yerde düşünsene etrafta 50 tane şey olduğunu öfke gelmeye başlar. Çünkü basar onu.
Evet.
Basar, basar, basar. Yeter dediği bir noktaya gelir. Orada der ki herkes kendine çeki düzen ver. Herkes düzgün olsun. Yeter diyerek öfkesi çıkar. O öfkeyi de siz düzeleceksiniz, ben rahatlayacağım. Çünkü siz düzelmeden benim rahatlama şansım yok. Ayırt edemiyorum sizinle duygularımı diyerek onlara sen saygılı olacaksın, sen düzgün olacaksın, sen şöyle olacaksın, böyle olacaksın diyerek ayar verdiği, etrafını düzelterek kendini düzeltmeye, işte etrafını iyileştirerek kendi iyi hissetmeye çalıştığı bir noktaya gelebilir. Heidi'nin dedesi de yapmıştı bunu Frankfurt'ta. <laughs> Ne yapmıştı? Dağa çıkmıştı insanlara tahammül edemediği için.
Evet.
Çünkü bir diğer insanların saygısızlıkları, hadsizlikleri, o işgalleri bu insanı o kadar kırar, inciter, ne yapacağını bilemeyeceği, bir baş edemeyeceği noktaya getirir ki o kırgınlıklardan korumanın yolu bir o kadar uzaklaşmaktır. Çünkü diğer insanla böyle iç içe girmişti, kendinden geriye bir şey kalmamıştı. Bu kadar dışarıya çıkması gerekir. O zaman da bu ne olur? İşte sosyal ilişkilere birden yakınlaşan, herkesin duygusunu anlayan, destek olan, birden kırılıp birden yok olan, içine çekilen bir insan yapılanmasına dönebilir.
Evet.
Bilmiyorum hangisi benziyor seninkine. <laughs>
Yani İkinciyi sayınca aklıma daha fazla örnek geldi. Ben kendimle bağdaştırdığım çok daha fazla şey buldum. Bu saygısızlıkla alakalı değil ama bahsettiğin narsist tarafla alakalı bu öfkenin bağlandığı bir nokta var bende. Mesela salaklığa da tahammülüm yok yani. <laughs> Hani <chuckles> ama gerçekten yani hani çocukken böyle oynanılan küp, böyle üstünde delikler var.
Narsist nedir? Nasıl olur? <chuckles>
Kareyi kareden geçirecek, yuvarlağı yuvarlaktan geçirecek. Yani 25, 30, 35 yaşında bir adamın böyle kareyi yuvarlığa sokmaya çalışması beni çok sinirlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu işte bir fişi prize takmak çok kolay bir iş. Anladın mı?
Hı hı.
Bunları bu kadar bile yapamayan insanları görünce elim ayağım titriyor gerçekten. Bu da insanlarla yaşamak istemememin bir sebebi galiba ben narsistim. <chuckles> Bir şeyle yüzleştim şu an.
Yani şimdi verdiğin örnekler <chuckles> o kadar insani olarak, yani o kadar da değil falan denilecek örnekler ama şimdi narsistik yapı şu demek, tamam mı? Bir diğeri benimle aynıymış gibi kaynaşmış bir ortamın içerisinde yetişen bir çocuk demek. Ama biri 30 yaşında, 40 yaşında, 20 yaşında bir anne, birisi küçücük bir çocuk. Bunun ihtiyaçlarını tamamen karşılayan ve bunun istediği gibi olmaya çalışan, zihninde hayal ettiği şey olup iyi olan demek. Yani bunu şu örnekten veririz. Çocuk merdivene, kanepeye tırmanmaya çalışır ama annenin onun tırmanmaya çalışmasına tahammülü yoktur. O çocuk onu hemen başarmalıdır. Benim çocuğum nasıl çabalar? Hemen alır anne çocuğu koltuğa oturtur. Çocuk bak şunu elde eder. Ben bu koltuğa çıktım. Çabalamadan elde ettiği için ve şey olur.
Hı hı.
Ben bunu başardım. Bir şekilde yaptım ya. Ama aslında anne ne yaptı? Dayanamadı. Onu aldı oraya koydu. Ve narsistik yapılar öyledir, tamam mı? İlla ki başarılı olurlar. Çünkü çabalama duygusundan geride duyguya temasları daha azdır. O oraya çıktığı için başardığını bilir ama o annenin ihtiyacıdır onun oraya çıktığını görmek.
Evet.
Babanın ihtiyacıdır onun oraya çıktığını görmek. Zihnindeki çocuğu yaratır. Ve o çocuk, o küçücük bedenin içerisinde herkesin hayalini gerçekleşen, değerlenen, amanın hani adıyla kıymetli, varlığıyla kıymetli bir çocuk haline gelen ama bir yandan da altına yapan, bir yandan da hiçbir şey beceremeyen, daha bir şey tutmayı falan beceremeyen biridir. O yüzden narsist o yüceliğinin içerisinde, o süperliğinin, mükemmelliğinin içerisinde bir o kadar kuvvetli de değersizlik, aşağılık, yetersizlik barındırandır.
Hı hı.
Bu iki duygu o kadar yüksektedir ki buranın acısına temas etmemek için onun hep burada kalması gerekir. Şimdi sen diyorsun ki ya herkes fişi prize takıyor, sen nasıl takamıyorsun? Çünkü sen de zamanında fişi prize takmaya çalıştığında hemen aldı, ay taktın anneciğim, bal kuzum, onu bir çabalasaydın zorlukla bunun elde edildiğini görürdün ve derdin ki ya Pınar da çabalaya çabalaya öğrenecek diye bir bakış açısı gelişirdi.
Hı hı.
Ama sen alıp ya takmak, yani Doğukan fişte prize takılır tak oğlum denildi ve ne yapacağını bilemiyor. Bütün stresi, kortizolü kullanarak o fişi prize taktın Ve şey oldu. Taktım. Çünkü orada o çaresizlik çabalamayı hiç temas etmeden halletmek zorunda kaldın.
Hı hı.
Şimdi sen de herkesten aynı şeyi bekliyorsun. Ben yaptım, siz de yapın. Mesela bazı insanlar vardır, tamam mı? Bana yapılmasını istemediğim şeyi kimseye yapmam derler. Lan ne alakası var? Sana yapılmasını istemediğin şey ayrı, öbürünün kendine yapılmasını istemediği şey ayrı.
Evet.
Der ki kime iyilik ettiysem kötülük görüyorum. Etme. Onun istediği iyilik başka belki.
Evet.
Ama sanar ki bütün zihni diğer insanların zihniyle aynı. Ben istiyorum ki işte bir flörtümün, bir arkadaşımın bana dokuna dokuna, ay sarıla sarıla beni sevmesini. Ama işte dokunmadan uzakta kalarak sevmesini hiç istemem. O yüzden ben de bulduğum bütün arkadaşlar hani dokunmazlarsa ben çok yalnız hissediyorum, kötü hissediyorum. Hemen gider sarılır. Ulan o arkadaşım belki dokunmaktan hiç hoşlanmıyor. Ama ben onun ihtiyacını önemsemem. Çocuğun ihtiyacı da çabalayıp başarmaktı ya. Anne de onu önemsemedi. Çabalamadan hemen onu oraya koydu. Ben de hemen giderim. Ay benim canım, ay benim balım diye ona sarılırım. Bu sefer arkadaşım uzaklaşmaya başlar ve ben şey demeye başlarım. Kime iyilik ettiysem kötülük gördüm. İşte kendime yapılmasını istemediğim şeyi başkalarına yapmıyorum, saygı duyuyorum diye.
Evet.
Yok, herkesin ihtiyacı farklıdır. İşte empatik filtresini geliştiremeyen diğeri kendi gibi sanar. Onu sandığı yerde de sistemi patlatır.
Evet.
Sen başkasın, ben başkayım. Ayrışacağız, içgörü sahibi olacağız deyip seni de birazcık konuşturayım.
Evet.
<laughs>
Ya benim aslında bu bahsettiklerinde kendime bağladığım nokta biraz farklı oldu. İşte prize takarken birinin elimden alıp taktığım veya başardım demesi değil de ben işte çok küçük yaştan beri kendi işini bir şekilde kendi gören, yaşıtlarından daha büyük işler yapan, bir şeyler yapan, uğraşları olan bir insandım. Ve o zamanlar atıyorum ehliyet aldığım zaman 18 yaşında ehliyet aldım. Ama küçüklükten beri işte sanayi ortamında iyi kötü araba kullanıyorum. Dükkanın önünde park ediyorum vesaire. Kendi kendime o öğretmiş, bu öğretmiş. Şey diyorum yani karşımda 40 yaşında böyle çok kötü araba kullanan bir insan olunca şey siniyor. Lan ben 18 yaşında senin kadar kötü araba kullanmıyorum diyordum. Ama bunu işte biri aa Doğukan bak oldu oğlum dediği için değil. Ben kendim işte çarpa çurpa bir şekilde çabalayarak olduğu için. Bence yani şu an benim özelimden biraz video konusu açıldığı için öyle bağlamak istedim.
Çok güzel söyledin. Yaşından büyük sorumluluk almak da aynısı. O çocuğun yaşında yapması gereken şey çabalaya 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 poposunun üstüne düşe düşe bir şekilde başarmak.
Evet.
Ama ne olur da bir çocuk 10 yaşında çalışmaya başlar. 20 yaşında başarmak zorunda kalır. 30'unda bilmem ne yapar.
Evet.
İşte onun yaşı şurada, yapması gereken burada ya da yaptığı burada. Arada çok boşluk var. Ve o çocuk ona rağmen yapmış. Benim öyküm de bir tık benziyor. Küçük yaşta çok şey yapmak zorunda kalanlar.
Hı hı.
Şimdi ne oluyor? O çocuğun aslında lay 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 loy loy lom gezmesi gereken zamanlar. Yaşının gerekleri buna. Ergenlik, karı kız peşinde koş ya. Hani yok iş bitirmen lazım, halletmen lazım.
Aynen.
Senden beklenen bu. İyi de senin gelişiminin gerektirdiği başka bir şey.
Evet.
Öyle olunca aslında bu bir acı. Nasıl bir acı?
Başkalarının işte diyelim ki gezip tozduğu zamanlarda sen büyük şeylerle uğraşmıştın ya, o zaman sen daha da büyüdüğünde ya da daha büyükleri gördüğünde siz artık bunları halledin be, biz neleri hallettik denilen yer.
Aynen tam olarak o duygu oluyor yani.
Ha, ama 40 yaşındaki bir adam yapamaz, 18'indeki de yapamasın. Ama yapamamaya tahammül yok çünkü sen yapmak zorundaydın.
Evet.
Sen halletmek zorundaydın çünkü senin dinamiklerin bunu gerektiriyordu.
Evet.
Senin öykün bunu gerektiriyordu. İşte o çaresizlik oradan geliyor. İşte bazen ailene destek olman gerekiyor. Bazen ayakta kalman gerekiyor. Bazen ailenin patolojik bir yapısı oluyor ve senden bunu bekliyorlar. İş böyle olunca ne yapacaksın? Halledeceksin. Kimse sana saygı duymuyor. Diyor ki senin gelişiminin gereği bu. Sen hadi karı kız peşinde koş. Sen bedenini tanı, sen duygularını tanı. Ergenlikten kaynaklı böyle bir cinsiyetini keşfet. Yapılması gerekeni yapacaksın. Ne öyle şımarıklık falan, çocuk çocuk hareketler oluyor.
Evet. Evet. Evet, teşekkür ederim. Ben yani şu an kendime baktığım zaman düşünce sisteminin bir karşılığının olduğunu bilincine vardım. Bence bir sonraki bölümümüzün konusu da narsistlik olsun o zaman.
<laughs> Olsun.
Bunu şimdi sebebini anladık. Biraz da çözümüne doğru konuşabiliriz bir sonraki bölümde. Bunu da çok uzatmadan. Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Ben seni teşekkür ediyorum.
Ben seni <laughs>
<laughs> Ben sana teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Peki görüşürüz. Dikkat et.
Görüşmek üzere.
Bye.
Bye.